Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün yine çizgi filmlerin gerçek sonlarının ikinci bölümünü çekiyoruz. Eğer bu tarz çizgi film gizemleriyle alakalı videolar istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu arada cuma günü de yeni bir şarkım çıkacak. Onunla alakalı da bilgilendirme yapacağım size. Şimdi videoya geçelim. Evet, ilk videomuz başladı.
Çocukken hepimiz eğlenceli çizgi filmler izlemişizdir.
Evet.
Fakat izlediğimiz çizgi filmlerin korku verici sonlarını biliyor muydunuz?
Bilmiyorum.
Sizce bu çizgi filmler görüldükleri kadar masum mu? Hadi şimdi gelin bunları hep birlikte izleyelim.
Yani sanmıyorum. Bak Illuminati var. Tom ve Jerry'de ne var?
Maalesef bu çizgi filmin son bölümü hakkında iyi bir şeyler söylemek oldukça güç olacak. Ne yazık ki Tom ve Jerry oldukça üzgün bir şekilde bitmiş.
Neden?
Çizgi filmin son bölümünde Tom çok sevdiği bir kadına aşık olmuştur. Hatta onunla çıkmaya başlamıştır.
Aa,
Aynı şekilde Jerry de başka bir kadına aşık olmuş, onunla çıkmaya başlamıştır.
biliyorum.
Fakat bir zaman sonra kadınların ikisi de para için onları terk eder. Ve maalesef Tom ve Jerry depresyona girer.
Ay.
Uzun süredir depresyondan çıkamayan Tom birçok kez kalkışmıştır zaten. Fakat her seferinde Jerry onu kurtarmıştır. Fakat bu son sahnede böyle olmaz.
Ciddi misin?
Jerry artık onu kurtarmayı bırakıp ona eşlik eder ve beraber kalkışırlar ve bunun sonunda da son sahnede tren raylarının üzerinde ederler.
Ne?
Ayrıca çizgi filmin bu son bölümü yayınlandıktan sonra oldukça tepki almıştır.
Abi çok kötü.
Tepkilere maruz kalan bu çizgi film son olarak mahkeme tarafından yasaklanmıştır. Gerekçesi ise çocukların psikolojisine zarar verdiğini ve onları sürüklediği şeklinde olmuştur.
Ben böyle bir sahneye daha önce bu çizgi filmde denk gelmemiştim. Tom ve Jerry gerçekten küçükken çok izlediğim çizgi filmlerinden birisiydi. Yani burada aslında şey de var. Seyredilmesi yasaklanan çizgi filmler de var arkadaşlar. Eğer başlıkta öyle bir şey görürseniz şaşırmayın. Çünkü arkadaş da az önce belirtti. Seyredilmesi yasaklandı bu falan diye. Ama şu an çok üzüldüm ya. Yani Tom ve Jerry'nin bu yüzden kalkmış olması beni biraz üzdü. Evet, Cedric'le devam ediyoruz.
Cedric eminim hepimizin izlediği eğlenceli bir çizgi filmdir. Fakat çizgi filmin son bölümü görünüşe bakılırsa hiç iç açıcı bitmemiş.
Evet, birkaç defa izlemiştim ama devamlı izlemedim. Neden?
Çizgi filmin son bölümü Cedric'in 28 yaşında olmasıyla başlar.
Evet.
Chen'le güzel mutlu bir ilişki sürerlerken Chen Cedric'ten ayrılmak ister.
Neden?
Cedric bu duyduğuna inanamaz ve deliye döner. Cedric uzun süre psikolojisini de toparlayamaz ve sürekli Chen'e geri dönmesi için yalvarır. Chen bu teklifleri sürekli reddeder ve çizgi filmin son sahnelerine doğru Cedric sarhoş olur ve yine bir gece sarhoş olup Chen'in evine gider ve ona sonra eder ve bu bölüm sadece bir kez yayınlanabilmiştir.
Ne?
Bu çizgi film sonradan çok tepki almıştır.
Ne?
Hatta senarist şöyle demiştir: eğer 8 yaşındaysanız hayat çok güzel ama eğer 28 yaşına geldiyseniz işler biraz değişiyor. Olayı böyle yorumlayan senarist tepkilerden kurtulamamıştır. Ayrıca bu bölümün yayınlaması bütün ülkelerde yasaklanmıştır.
Abi ben bir şey diyeceğim. Böyle çizgi filmlere Ve böyle olayları falan saçma sapan aptallık dışı, hatta insanlık dışı şeyleri ekledikleri zaman ben inanılmaz sinirleniyorum. Yani bir çizgi film değil, herhangi bir dizi filme de koyulduğu zaman bunlar yanlış örnek oluyor insanlara. O yüzden böyle şeylerin yani yetişkin filmine de çizgi filmlere de böyle şeyler koyulmamasını gerektiğini düşünüyorum ben.
3 numara Sünger Bob.
3 numarada Sünger Bob var.
Sünger Bob en eğlenceli çizgi filmlerden biridir.
Yanarak ölmüştü.
Fakat son bölümü pek sevilecek cinsten değil.
Hı hı.
Sıradan bir gün yengeç restoranda yangın çıkar ve bu yangından hemen hemen herkes kurtulur.
Evet. Evet.
Fakat Sünger Bob ve Patrick mutfak odasında mahsur kalır ve bir yandan yangını söndürmekle uğraşırlar. Fakat hem yangını söndüremezler hem de canını kurtaramazlar.
Evet.
Ve maalesef yengeç restorandaki yangın sonrası Sünger Bob da Patrick de hayatını kaybeder.
Çok üzücü.
Çizgi filmin bu şekilde bitmesi tüm Sünger Bob hayranlarını üzmüştür.
Evet.
Ayrıca çok fazla tepki topladığı için bazı ülkelerde çizgi filmin son bölümü yasaklanmıştır.
Yani keşke yayınlasalardı ama yani bilmiyorum ya. Bu tarz şeylerden dolayı bu kadar sevilen çizgi filmlerin bitmesi çok üzücü. Neymiş bu?
Teletabilerin bir çocuk kaçırıp onu öldürdüğünü söylesem size ne kadar inandırıcı gelir?
Ne?
Ne yazık ki bu durum gerçekten böyle.
Hayır ya.
Teletabiler bu bölümde gerçekten bir çocuk kaçırıyorlar ve onu bölümün sonunda öldürüyorlar. Hatta bu sevimli görünen Teletabiler sandığınız kadar masum değil.
Ne?
Çünkü bu çizgi film bize daha önce de subliminal mesajlar vermeye çalıştı. Ayrıca bu sahneler kasten gösterilmese de tüm ülkelerde yasaklanmıştır.
Nasıl ya? Çok garip değil mi? Yani çocukların psikolojisini bozmak için her şeyi yapmışlar çizgi filmde ya.
Bravo denilince aklımıza ilk olarak yakışıklı bir adam gelir.
Devam ediyoruz. Johnny Bravo.
Evet, oldukça yakışıklı ve bakımlı olan Johnny Bravo sevgili bulamamaktadır.
Evet biliyorum. Kaslı ve yakışıklı.
Bunu zaten biliyorsunuzdur.
Evet.
Sürekli kızların peşinde koşan ve tam olacakken olmayan Johnny bu durumdan epeyce sıkılır ve psikolojisi bozulur. Johnny Bravo'nun sevgili yapma çabası gittikçe azalmaya başlar ve çizgi filmin son bölümlerine doğru bir büyücü kadınla tanışır.
Tamam. Ne?
Johnny kadınları anlayabilmesi ve empati kurabilmesi için bir günlüğüne kadın olmak ister ve büyücü onu kadın yapar. Uzun süre kadın kaldıktan sonra büyücü onu eski haline geri çevirmek ister.
Oo, bayağı güzel olmuş.
Fakat Johnny bunu kabul etmez. Direkt reddeder. Hatta kadın cinsiyetinde kalmak istediğini açıkça belirtir.
Ne?
Çizgi filmin son bölümü bu şekilde biter.
Ah.
Bu çizgi filmin son bölümü gerçekten ilginçtir.
Bu hoşuma gitmedi.
Hatta sosyal medyada bir dönemler bunun dalgası çok geçilmiştir.
Bu ne oğlum? Twerk falan atıyor ya. Çok garip bir sahne. Yine doğru değil yani.
6 numara Bugs Bunny. Bu hepimizin sevdiği çizgi filmin son bölümü de oldukça ilginç şekilde bitmiş.
Bugs Bunny mi? Bugs Bunny. Allah'ım çok izlerdim bunu.
Kısaca anlatmak gerekirse Bugs Bunny Daffy Duck'ı pompalı bir tüfekle vurur.
Çocukluğuma döndüm şu an.
Vücudu parçalara ayrılan Daffy'yi Bugs Bunny göle atar.
Tamam.
7. Taş Devri. Taş Devri'nde garip bir senaryo yazılmış.
Neler duyuyorum.
Çizgi filmin final bölümünde Vilma Çakmaktaş ile Betty Moloztaş'ın kocalarından gizli başka ilişkiler yaşadığı ortaya çıkar ve final bölümünde evlenirler. Kalyo aslında kanserdir ve ailesi onun son zamanlarını iyi geçirmesi için bayağı emek sarf eder.
Oğlum şaka mı bu?
Muhtemelen senaristler Kalyo'nun saçları olmamasından Bize bir mesaj vermek istemişler. Tabi bu oldukça ilginç ve üzücü bir final.
Ben normalde Caillou'yu gerçekten hani kel o şekilde tasarladılar diye düşünüyordum. Ama olayın ince ayrıntısına inince onun bir kanser hastalığı olduğunu öğrenince çok garip oldum yani. Aslında bir tık duyarlı bir çizgi film gibi sanki ya. Bu tarz hastalığı olan çocuklar kendini yalnız hissetmesin diye acaba yapmış olabilirler mi diye bir düşünmüyor değilim.
Scooby-Doo. Eğer bu çizgi filmi gerçekten izlediyseniz hepiniz Shaggy'nin garip hareketlerini fark etmişsinizdir.
Scooby-Doo. Evet.
Ama bu garip hareketlerin arkasındaki sır bambaşka. Shaggy aslında bir uyuşturucu bağımlısı olan bir hippi ve bunu açığa kavuşturmak gerekirse onun her bölümde köpeklerle konuşup şizofren gibi davranmasını, ayrıca etraftaki her şeyi yemesi gayet açık bir sebep.
Ne?
10 numara Kırmızı Başlıklı Kız.
Aa, çok garip lan.
Aslında bu masal yıllarca anlatıldı ama işin gerçek hikayesi bambaşka.
Bunun sadece kitabını okudum.
Masalda aslında oduncu yoktur. Kurt büyük anneyi ve kırmızı başlıklı kızı da yemiştir ve masal bu şekilde bitmiştir.
Aa.
11 numara Phineas ve Ferb. Bu çizgi filmin diğerlerinden farklı bir özelliği var.
Bunu hiç izlemedim.
Çünkü bu çizgi filmin asıl bir senaryosu yok.
Nedir?
Çünkü bu çizgi film direkt gerçeklerden uyarlanmış.
Nasıl?
Biliyorsunuz ki bu çizgi filmde Ferb konuşma yetisi olmayan bir karakter. Phineas ise bir hiperaktiftir.
Tamam.
Candace ise sürekli bu iki kardeşin yaptığı yaramazlıkları annesine göstermeye çalışır. Ama biliyorsunuz ki hiçbir zaman başarılı olamazdı. Tabi bu asıl üzücü kısmı değil. İşin asıl acıklı kısmına gelirsek kendisi şizofrendir ve kafasına sürekli bir şeyler kurar.
Nasıl ya?
Aslında kardeşlerinin yaptığı tüm olaylar gerçekten ziyade bir şizofrenin hayal gücüdür. En acıklı kısmına da işte geliyoruz. Aslında gerçek olaylardaki Candace intihar etmiştir. Annesi de şizofren kızının günlüğünü Disney yapımcılarına verir. Hatta bu çizgi film de böyle doğar. Gerçekten bütün çizgi filmlerden daha farklı, daha trajedik bir son.
Nasıl ya?
12 numara Şeker Kız Candy.
Bunu da bilmiyorum.
Biliyorsunuz ki Candy'nin çok sevdiği bir sevgilisi vardır.
Çizgi filmini hiç izlemedim.
Maalesef bu kişi attan düşerek ölür. Candy sonraki hayatında Terry isimli bir adama aşık olur.
Tamam.
Ama sonrasında Terry isimli adam Candy'yi aldatır. Hatta ondan sonra başkasıyla evlenir. 13 numara Pembe Panter. Bu çizgi filmi de hepimiz biliyoruz.
Yine aldatıldık.
Aslında bu çizgi filmin sonu gayet de garip bir şekilde bitmiş. Pembe Panter öldürülür ama öldürülme şekli çok gariptir. Pembe Panter'in atalarının adını lekelediği için Kara Panterler tarafından öldürülür.
Neden?
Bu bölümün yayınlanması tüm ülkelerde yasaklanmıştır. 14 numara Jetgiller.
Allah Allah. Oğlum neler neler duyuyorum ben.
Jetgiller de oldukça garip bir sonla bitmiş. Evin babası hizmetçiye aşık olur. Fakat işin şöyle bir garip taraf var ki evin hizmetçisi bir robottur. Hatta eşi onun deli olduğunu düşünerek ondan boşanır. 15 numara Casper.
Bunu biliyorum.
Casper'ı hepimiz bir kez olsun hayatımızda izlemişizdir ve eminim ki çocukluğumuzda bu hayalet bize oldukça tatlı ve sevimli gelmiştir.
Bundan çok korkuyordum. Hayır, ben korkuyordum.
Ama ortada şöyle bir gerçek var. Aslında bu hayalet gerçek hayatta ölen bir çocuğun hayaletinden yaratıldı. Bu dediğimin size inandırıcı gelmediğini biliyorum.
Nasıl?
Fakat şöyle bir durum var. 1948 yılında Casper'ın nasıl ortaya çıktığına dair bir hikaye yayınlandı. Yani işin gerçek durumu gerçekten de bu yönde görünüyor.
Tabi inanmak veya inanmamak size kalmış.
Nasıl ya? Çok garip lan. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu anlatılan çizgi filmlerinden kaçını izlediyseniz onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Yani ben tahminimce böyle 4-5 tanesini falan izledim diye hatırlıyorum. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olup videoya like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Bay bay.